Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni bölümünün fragmanı geldi. Ben de fragman fotolarını sizler için kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti'ne dair en son yenilikleri anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Başarılı ve güzel oyuncusunun Sıla Türkoğlu'nun başrol aldığı Kızılcık Şerbeti'nin en son yeniliklerini kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.